Selam herkese, merhabalar BurcManya'nın değerli Aslan Burcu takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir, haftanız güzel geçiyordur. Bu videomuzda sizlere on dört yirmi Ağustos iki bin yirmi üç haftasında yaşayacaklarınızdan bahsedeceğim ama öncesinde e, kanalımıza abone olanlar bu videoyla ilgili bir bildirim aldılar. Eğer abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilirsiniz ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim alabilirsiniz. E, ayrıca bundan önce iki hafta önce başlatmış olduğumuz bir yarışmamız vardı. Aslan Burcu geçen hafta yarışmaya güzel katılım gösterdi. Ama bir farkla kazanamadınız yarışmayı. Tek bir farkla. Bu hafta e, bir tık daha aktif olmanızı bekliyoruz sizlerden. Dolayısıyla yarışmamıza katılmak için yapmanız gereken şey bu hafta bu videoyu başından sonuna kadar izlemek. Yani ilginizi çeken kısmı değil, başından sonuna kadar izlemek ve en çok izleme süresi hangi burçtaysa o burç yarışmayı kazanmış olacak. E, bu durum on dört Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat on dokuza kadar geçerli olacak. O zamana kadar videoyu başından sonuna, yani şu anda zaten izliyorsunuz, başından sonuna kadar izlemeniz ve izlenme süresini arttırmanız yeterli. Bu süreyi ben görüyorum. Ee, yarışmayı kazanan kişinin, kazanan burcun özelliklerinden bahsedeceğim ama ilerleyen dönemlerde kişilere özel yarışmalarda yapabiliriz tabii. Allah mı söyletti? Olabilir. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan Aslan Burcu on dört yirmi Ağustos iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacak anlatmaya başlayalım. Sevgili aslanlar, geçtiğimiz hafta hazımsızlık, eklem ağrıları, baş ağrısı gibi sorunlar yaşamadıysanız sağlıklı yaşamın önemini anlayacaksınız ve sağlığınızı geliştirmek adına yapmanız gerekenleri yapmak için harekete geçebileceğiniz bir hafta geçireceksiniz sevgili aslan burçları. Çabalarınızı gören çevrenizdeki insanlar da yanınızda olacak ve sizi bu konuda motive ederek cesaretlenmenizi sağlayacaklar. Elde edeceğiniz karın büyük bir kısmını, e, biriktirebileceksiniz. Dolayısıyla büyük karlar elde etmeniz beklenmekte. Yani büyük tasarruflar yapabilirsiniz. Aslan Burcu e, para biriktirmektense parayı harcamayı sever ama nasıl biriktireceksiniz göreceğiz. E, anlatın bize, tamam mı? Yorumlarda bekliyoruz. Elinize geçecek ekstra parayı gayrimenkul ya da arsa alımına yatırarak geleceğinizi garanti altına alabilirsiniz. Aslan Burcu genellikle bugünü yaşamayı sever. E, Gelecek çok hani böyle nasıl olsa bir şekilde geçer e, modunda free takılıyorsunuz ama e, bunu yapmayacaksınız. Bu hafta geleceğinizi de güvence altına alacaksınız. Evdeki çocuklar ev işlerini halletmeniz konusunda size yardımcı olabilirler sevgili aslan burçları. Ancak bu, e, bunun için onlardan bir yaşlı gibi yardım istemelisiniz. Ya yapamıyorum, uf şuram ağrıyor, buram <laughs> ağrıyor şeklinde yardım isterseniz e, size tüm işlerinizi yapmanız konusunda yardımcı olacaklar. Toplum içindeki cazibeniz ve kişiliğiniz sayesinde yeni arkadaşlar edinebileceksiniz ki Aslan burcu zaten sahne insanı biliyorsunuz. Liderlik ve yönetim yetenekleriniz artacak bu hafta. Bu nedenle iş yerinde yeni bir kimlik ve saygınlığınızı tescil edebilirsiniz. Aslan burcu bu hafta iş yerinde bir kadın meslektaşınızla karşılaşabilirsiniz. Öğrenciyseniz eğitim alanında herhangi bir zorlukla karşılaşmayacaksınız. Özellikle de kız öğrenciler için çok uygun bir hafta olacak. Gezegenlerin hareketleri öğrencilerin hayatına uyum getirecek bu hafta. Aslan burçları için geçerli bu durum. Evet, sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Haftanız güzel geçsin. BurçManya'ya abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın Aslan burçları. Başarılar.